Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ben Roblox'u açtım. Roblox'u açtım. Roblox'u açtım. Gerçekten de Roblox'u açtım arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar ya? Roblox'u açtım gerçekten. Ben bir oyuna gireceğim arkadaşlar. Sizlerle beraber bir süre yok olsa da iki üç dakika sizlerle beraber oynayacağım arkadaşlar. Birazdan bitecek zaten video. Hadi girelim. Arkadaşlar inanamıyorum. Ben bir tane uygulama yaptım. Uygulama indirdim. Uygulamadan güncelledim. Sonra da V P N açtım ve artık Roblox'a girebiliyorum. Gördüğünüz gibi Roblox'a girebiliyorum. Çok iyi oldu bu. Uf, bayağıdır, bayağıdır girmiyordum oyuna. Çok, çok iyi oldu bu. Ben de Roblox video artık siz, sizlerle beraber Roblox videosu çekebileceğim arkadaşlar. Bu bayağı iyi oldu arkadaşlar. Bu videoda yani Roblox'a girdik. Bayağı bayağı iyi oldu arkadaşlar. Çok çok iyi oldu. Şu an şuradan bekle. Of, çok heyecanlıyım ya. Gerçekten ilk defa Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Şuradan dükkanıma gitmemi söylüyor. Ben bu oyunu izlemiştim. Görmüştüm de. Çok fazla. otuzdan fazla paramız birikmiş. yüz on liram oldu arkadaşlar şimdi. Şuradan. Arkadaşlar bazı şeyler gözükmüyor bende. Nedense şu anda. yüz on liralık bir şey lazım bana. Şuradan yirmi beş liralık buldum. Şuradan geliyor mu yirmi beş liralık? Bakayım. Oh. Ah, iki yüz ellilik geldi. Yolda yirmi beş görürsem alacağım bu arada arkadaşlar. Heh, geldi. Diamond geldi hem de. Diamond. Bayağı iyi. Aldım. Çok iyi ya. on üç liraya satabiliyorum. Ama satmayacağım. Çünkü e, bu da on üç. Bu da on üç. Bu da on üç. Şu kilitliyim. Arkadaşlar ama çok iyi oldu bu. Roblox oynadık bu videoda. Nedense karakterle gözükmüyor. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani bu videoda da Roblox'u açmış oldum.
Nasıl olduğunu maalesef ben söyleyemem zaten. TikTok'tan falan da gözü TikTok'tan falan görebilirsiniz arkadaşlar nasıl olduğunu. Orada bir uygulama indirin diyor. Ee, sonra o uygulamada e, şey bir şeyler yapıyorsunuz. Orada güvenlik e, kötü olabilir falan diyor ama onu siz bırakın. Zaten güvenlikli bu öyle diyor bazen. Ama güvenlikli yani. O zaman yani siz de yapabilirsiniz. Sonra oradan Roblox güncelleyip V P N'de yüklerseniz artık Roblox'a girebiliyorsunuz. Tabii eski hesabınız varken varsa e, onu unutmuş olabilir Roblox. Bayağıdır girmediğiniz için. Y- yeni hesap oluşturun. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.